Peki göz tansiyonu ilaç tedavisiyle olabiliyor mu? Düzelebiliyor mu?
Elbette ama hani şimdi şöyle bir şey. Nasıl kol tansiyonunda ilacı içtiğiniz sürece tansiyonunuz düzenlidir ve ilacı bırakırsanız yine tansiyonunuz çıkar. Göz tansiyonunda da durum böyle. Tedavi etmiyor.
Hmm.
Yani ortadan kaldırmıyor. Ama o anda ilacı kullandığınız sürece tansiyon belli bir seviyenin altında olduğundan hasar yaratmıyor. Siz o ilacı eğer bir glokom hastasıysanız ömür boyu kullanacaksınız demektir. Yani ilaçla başarılı bir tedavi oluyor ve hasar olmuyor ise eğer hani göz sinirinde, tabii ki bu doktor kontrolünde olan bir şey. Artık doktorunuz sizi 3 ayda bir mi çağırıyor, 6 ayda bir mi çağırıyor, senede bir mi çağırıyor duruma göre. İlaç kullanan bir hastada bazen, çünkü hani bir ilaçla iyi gidiyorsanız ilelebet o ilaçla iyi gideceksiniz anlamına da gelmez. Bir süre sonra o ilaca duyarsızlık başlayabilir. O ilacı yine aynı şekilde kullanmanıza rağmen tansiyonunuz eskisi kadar düşmeyebilir. Yani normal sınırların biraz üstlerine doğru kayabilir. O zaman ilacı değiştirmek, yanına ilaç eklemek, işte mesela biraz önce bahsettiğim o SLT gibi lazeri yapmak, hani biraz desteklemek ve devamlı göz önünde olmak ve takip olmak gerekiyor.
Hı hı.
Öyle bir durumda hani şu var, glokomdan kör olmak çok zor artık. Yeter ki takip edilin, yeter ki doktorunuzun dediklerini uygulayın.
Hocam cerrahi müdahale yok mu? Yani hani
Cerrahi müdahale tabii var da biz Türk halkı olarak, aslında Türk halkı olarak da demeyeyim de tabii benim tecrübem Türk halkı üstünde olduğu için söylüyorum. Glokom genellikle insanların bir yerini ağrıtmıyor. Herhangi bir şey hissetmiyorlar. Sadece bir doktor size diyor ki bakın görme alanınızda şu var, göz siniri analizinizde bu var, tansiyonunuz da yüksek, ilaç kullanmalısınız. Ama hasta hiçbir şey hissetmiyor. Mesela tansiyonu yüksek olsa, kol tansiyonu, işte başı ağrıyor, dengesi bozuluyor, biraz sisteminde bir sıkıntı olduğu için onu anlıyor.
kesinlikle, kesinlikle.
İlacı içmesi gerektiğini biliyor ve ona daha motive. Ama göz tansiyonunun en önemli sıkıntısı hastaların uyumu açısından, ilaca uyumu açısından hasta bir şey hissetmiyor. Hasta hissetmediği için o ilacı bir süre zaten bir şey yok ki diyor, olmuyor diyor ama zaten olmuyor.
Hissetmediği için de aman diyebiliyor yani. Hmm.
Olduğu anda, yani siz onu anladığınız anda geç kalmış oluyorsunuz.
Çok geç kalınmış oluyor.
Zaten çok uzun bir süre anlamazsınız. O nedenle yani burada doktorunu dinlemek, kontrol altında kalmak ve o ilacı kullanmak çok önemli. Eğer bunları yapıyorsanız, size denilenleri yapıp düzenli kullanıyorsanız o zaman kör olmak gerçekten çok zor. Yani artık günümüzde ilaç yetmiyorsa, lazer yetmedi, ilaç yetmedi. Siz buna rağmen göz sinirinde hasar devam ediyor, ilerliyor. O zaman cerrahi de yapabiliyorsunuz tabii ki. Veya hasta ilacını kullanamıyor.
Hı hı.
Yani bu konuda sıkıntıları var. O zaman belki baştan şey yapıyorsunuz. Cerrahi de yapabiliyorsunuz. Yani Cerrahi de sonuçta bir tedavi yöntemi. Primer, birinci yapılan değil ama iyi bir tedavi yöntemi elbette. Gerektiğinde her zaman hayat kurtarır biliyorsunuz.
Hocam gerçekten sağlık her şeyden önemli gene diyeceğim ben. Başka bir şey demeyeceğim.
Aynen öyle.
Glokomun